Merhabalar. Bugün size Philips beş bin serisi blender'ı tanıtacağım. Ee, böyle bir ürün alma ihtiyacı duydum. Neden? Birincisi yaz mevsimi yaklaşıyor ve dondurma yemek yerine kendim evde dondurma karışımları ya da smoothie'ler yapabileceğimi düşündüm. Bunun e, cam bir konteyner olduğu için onu satın almak istedim. Fiyatı da uygundu, makuldü. E, ben Amazon'dan aldım ama Trendyol'da da var. üç taksite kadar peşin fiyatına taksit imkanı da sunuyor. Diğer alışveriş sitelerinde de eminim vardır. O yüzden bunu kutu açılımını yapacağım bugün sizlerle. Evet, Philips ProBlend Plus beş bin serisi blender'ı size tanıtacağım şimdi. Ürünü e, niye tanıtıyorum? Reklamını yapmak için tanıtmıyorum. Kesinlikle zaten sponsor falan da değil bu video. E, takipçim yok zaten. Kim bana niye sponsor olsun, değil mi? Sadece kendi deneyimimi paylaşıyorum ki gereksiz para harcamayın. Yani ürün ihtiyacınızı karşılamıyorsa gereksiz yere para harcamayın diye aslında bakılırsa bu tanıtımı yapıyorum. Bu ürünü tercih etme sebebim cam bir konteynerin olması. Evimdeki plastiklerin sayısını azaltabildiğim ölçüde azaltmaya çalışıyorum. Daha sağlıklı yaşamak adına. O yüzden de e, bu tarz bir ürün tercih ettim. Bir de blenderım yoktu zaten. Hani zaten elinizde blender varsa atıp bunu alın diyemem.
Burada zaten e, nasıl takılıp sonra da nasıl kilitleneceği gösteriliyor. Böyle takıp çeviriyorsunuz. Aynı zamanda bıçakları da çıkabiliyor. Bıçaklarını çıkartmak için de buradan çevirerek çıkartabiliyorsunuz. Ben şu anda çıkartmayacağım ama. Evet. Şu anda ben sıkı sıkı bir şekilde kapattım. Bunu da yerine yerleştiriyorum. Evet. Güvenli bir şekilde kapandı. Buz koyacağım. Bütün halde atsam acaba parçalar mı? Bütün halde atalım. Yani gücünü test edeceğiz nasılsa, değil mi? Ne koyacağım içine? Birazcık böyle dondurulmuş frambuaz, tamamen e, göz kararı, kafama göre istediğim gibi atacağım. E, dondurulmuş çileklerden de içine birkaç tane atayım. Tamamen donmuş halde ve e, buz kırma özelliği olduğu için rahatlıkla kıracağını düşünüyorum. Çileklerden de koyduk. Söylediği gibi kapağını kapatalım. Bunu da kapatalım. üç ayarı var. Buz kırmak için üçüncü ayarda çalıştırmak gerekiyormuş. O yüzden ben bütün kademeleri geçtikten sonra üçüncü kademede deneyeceğim. Bakalım birinci kademe alalım. İkinci kademe alalım. Hiçbir şey olmadı. <laughs> Neden acaba? Şöyle karıştıralım biraz. Bir daha deneyelim.
Evet, dört buçuk dakikada e, tamamen donmuş olan meyveleri böyle bir dondurma kıvamına getirdi. Sütlü olarak yapılsa bence daha az zorlanır makine. Ben özellikle e, dondurma kıvamında olmasını istedim. Çünkü e, havalar ısındıkça dondurma tüketimi artıyor. Dondurma yerine tamamen yüzde yüz meyveden, içine şeker dahi koymadan bu tarz atıştırmalıklar hazırlıyorum. Ve burada yani tatmin edici. Yukarıdan sürekli bastırmak zorunda olmak can sıkıcı olsa da ama bütün blenderlarda sanırım bu yaşanabiliyor. Dolayısıyla e, yani beklentiler ne yönde? Benim beklentim cam olmasıydı. E, kapasitesinin yüksek olmasıydı. Dediğim gibi e, burada oldukça yüksek bir kapasitesi var. Kıvamı da gayet güzel oldu. Bu arada bıçağı da bu şekilde çıkabiliyor. Çevirerek açıyorsunuz. Ben kendi kendimi temizlettireceğim şimdi makineye. Şöyle yapacağım. Önce bir sudan geçireceğim şöyle. Tekrar takmak için. Şurada zaten ok yönünde gösteriyor. Taktık. Burası şöyle bir kurulayalım. Islak olmasın. Sonra ben içine birazcık bulaşık deterjanı sıkacağım. Su koyduktan sonra bunu koyacağım şu şekilde yerleştireceğim. Kapağını da kapatacağım. Üst kısmını kapatmayı unutmayın. Bu şekilde kendi kendisini temizlemesini de sağlayabilirsiniz.